Değerli Nesine.com üyeleri, hepinize tekrar merhaba. Bugün 6 Mayıs Çarşamba ve İstanbul'da sezonun 5. yarış günüyle sizlerle birlikteyiz. Ben de yorumlarımla her zaman olduğu gibi, her hafta olduğu gibi sizlere günü yorumlayarak yardımcı olmaya çalışacağım. İstanbul'da bugün 7 koşudan oluşan gayet cazip bir program var. Koşuların 4 tanesi çim pistte, 3 tanesi ise kum pistte. Bir diğer adıyla Politrek pistte yapılacak yarışlar ve Politrek pistte koşacak, ilk kez koşacak safkanlar da var. Bu nedenle koşular cazip ve sürprize müsait bir görünüm içeriyor. İlk koşuyla başlıyoruz hemen. Yedili plasende ilk ayağı olan birinci koşuda 3 yaşlı dişi İngiliz tayları birincilik mücadelesi verecekler. Bir maiden koşu 1400 metre mesafede ve çim pistte yapılıyor. 9 kısrağın katılımıyla. Bu koşuda grubun çim pistte en tecrübeli ismi ve tabii ki performans olarak da ön plana çıkan safkanı 5 numaralı Fesleğen, Halis Karataş'ın da tercihiyle birinciliğe en yakın isim görünüyor. Maiden'dan çıkmaya yakın ancak yarış yaşamına bu koşuyla birlikte start verecek olan 2 numaralı Balkanya Selim Kaya idaresinde çok çok iyi hazırlıklarıyla ilk startında Maiden'dan çıkabilir. Bu nedenle 5 numaralı Fesleğen ve 2 numaralı Balkanya'ya eşit şans tanıyorum ben. 8 numaralı Kırıkhan'da idmanlarındaki olumlu görüntüsü ciddi hazırlıklarıyla bu ikiliden sonraki bahis oyunları için değerlendirilmesi gereken ihtimal. Sıralama 5, 2 ve 8 şeklinde bu koşuda 4 kez start aldı bugüne kadar, henüz tabelada yer bulamadı ama gördüğü yarışlar sonrası hem tecrübesini arttırdı hem de bu yarışta iyi hazırlıklarla gelecek olan 6 numaralı Horaşya'da cazip isim arayan yarışseverler tarafından sürpriz olarak bahis kuponlarında değerlendirilebilir. Tekrarlıyorum, 5, 2, 8 öncelikli isimler, 6 numaralı Horaşya'da cazip bir isim olarak değerlendirilebilir. Günün ikinci koşusu saat 19'da koşulacak. Altılı Ganyan'da bu yarışla birlikte start alıyor. 4 yaşlı Arap safkanlarının kısa vade 7 mücadelesi Albatur koşusu 2000 metre mesafede Politrek pistte yapılıyor. Toplam 10 safkanın katılımıyla. Evet, bu koşuda ilk şansı ben yine Halis Karataş'ın tercih etmesiyle 5 numaralı Rauf Bey'e veriyorum. Hem Halis'in ısrarlı tercihi hem de bu safkanın 852.8 son galobundaki mükemmel görüntüsüyle bugün için ön plana çıktığını düşünüyorum. İyi yerde hücuma geçerek rakiplerini sürklase edebilir 5 numaralı Rauf Bey. Öncelikli rakip olarak 2 numaralı Darbe diyeceğim. Sezonun en başarılı 4 yaşlı safkanları arasında olan bu safkan son yarışında Kafkaslı ve Öz Haber gibi iki kalite safkan arkasında elde ettiği üçüncülük ki 1.32 içinde bir üçüncülük bu. İyi bir performansla gösterdiği bu üçüncülükle bugün için bu grupta ön plana çıkan bir diğer safkan 2 numaralı Darbe. Her ne kadar biraz kilosu ağır olsa da grupta değerlendirilmesi gereken isim. 3 numaralı Delice gerçekten başarılı bir sezon geçirip de geldi İstanbul'a ve buradaki idman görüntüsünde arkadaşlarımız olumlu olarak nitelendiriyorlar. Sabırlı bir beklemeyle düzlükte iyi yerde sprintle rakiplerine üstünlük sağlamaya çalışacak 3 numaralı Delice de kuponlarımızda bulunmalı. Sıralamam 5, 2 ve 3 ayrım yapılmadan değerlendirilmeli.
Cazip isim arayan yarışseverlere öncelikle 1 numaralı Taybars diyeceğim. Son koşularında bekleneni verememesine rağmen bu koşuda grup biraz daha uygun bu safkan için 62 kilo sikleti ama Selim Kaya gibi bir usta var üzerinde. Bu nedenle 1 numaralı Taybars'a dikkat diyeceğim. Bir de 7 numaralı Medar var. Medar'ın performansı bu grupta ne olacak bunu ilk kez göreceğiz ama tempo koşularına, uzun mesafelere yatkınlığıyla bugün için cazip isim arayan yarışseverler tarafından değerlendirilebilir. Çünkü sonlarda iyi sprint atan safkanlardan. Bu arada bir sözümde 10 numaralı Yalçıner için olacak. Neredeyse her yarış koşacak ama bu sezon start aldığı iki yarışta da grup 1 ve grup 2 şartlı koşularda mücadele etti. Sert rakipler arasında mücadele etti. Bu nedenle bugün için rakipleri çok daha uygun görünüyor. Sık koşmaktan etkilenmediği takdirde 10 numaralı Yalçıner bu koşunun cazip ismi olarak görünüyor. Evet, toparlarsak 5, 2 ve 3 ayrım yapılmamalı. 1 ve 7 cazip isim arayan yarışseverler tarafından değerlendirilmeli. 10 numaralı Yalçıner bana göre bu koşunun en tatlı sürprizi. Günün 3. koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus 5 şartlı koşu 1500 metre mesafede Politrek pistte yapılacak. Toplam 11 safkan start alacak bu yarışta. Benim açımdan ön plana çıkan 3 safkan var, tıpkı ilk ayakta olduğu gibi 5, 7 ve 3 numaralı safkanlar. 5 numaralı Malibu Star yine Halis Karataş'ta start alacak ve kum pistte özellikle bu tip mesafelerdeki performansıyla ve dereceli işlerle hazırlandığı bu yarışta ön plana çıkıyor. 7 numaralı Corrado yine son haftalarda yakaladığı, İzmir'de yakaladığı güzel formuyla çıkışa geçti. Bir ikincilik elde edip son yarışında çok kolay kazanma başarısı gösterdi. İstanbul'a moralli geldi ve buradaki idmanlarında da gerçekten formunu koruduğu gözleniyor. Bu nedenle grubun da uygunluğuyla önde kuracağı temposuyla bitirmeye çalışacak 7 numaralı Corrado favorinin rakipleri arasında. Ancak ekibinin bu yarışta çok güvendikleri bir isim var. 3 numaralı Lucky Pearl. Son haftaların, hatta son ayların başarılı jokeyi Gökhan Kocakaya ile bu yarışta ben de varım diyecektir. Toparlarsak 5, 7 ve 3 ayrım yapılmadan değerlendirilmeli. Bu koşuda sürpriz arayan yarışseverlere Bursa'da kış sezonunu değerlendiren 8 numaralı Impresario ve Ekürsi ile birlikte yaptığı idmanlarında toparlandığı gözlenen, uzun süredir etkili olamasa da 6 numaralı Baba Yiğit'e Fuat Çakar'la dikkat diyeceğim. Günün 4. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 15 handikapı. Aynı zamanda Yamak 3 sınıfında aprantilerle start alacak safkanlar 1600 metre mesafede çim pistte yapılıyor koşu. Toplam 10 safkan var. Bu koşuda 8 numaralı Özten rakiplerine oranla bir adım önde bence. 1400 metre çim pistteki son koşusunda formda rakipler arasında beğenilen yarışıyla dikkat çekti ki o yarışta ekibi de çok güveniyordu. Bugün için rakipleri çok daha uygun olan safkan başarılı aprantisi Ayhan Kurşun'la kuponlara risk edilerek tek yazılabilir. Rakip arayan yarışseverlere yine grubun uygunluğuyla öncelikle 3 numaralı Cihan Nüma diyeceğim. Yalnız bu safkanın kilo problemi var. Daha sonra 5 numaralı Kareas.
2 sene önce çok pahalıya alınan, yılın en pahalı safkanı olarak satın alınan Kareas bir türlü kendisinden beklenen başarıyı sergileyemedi ama İstanbul'daki idman görüntüsünde bu yarışta farklı bir yarış koşabileceğinin izlenimi veriyor. Toparlarsak 8 tek yazılabilir. 3 ve 5 öncelikli rakipleri. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağında sıra 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 5 şartlı koşusu 1400 metre mesafede çim pistte yapılacak toplam 8 safkan var. Evet, sezona dördüncülükle başladı Kuyumcuyan Ekürisi'nin Pontiac'ı 1 numaralı safkan ki Pan River vardı. Out of Control'ün kazandığı yarışta Pan River ikincilik elde ederken sonlarda üçüncülüğü kaybetmişti Pontiac. Ama bugün için hem grup uygun hem de Pontiac'ın sevgili Kemalettin abimiz tarafından bu yarışa çok çok iyi şekilde hazırlandığında özellikle dünkü görüşmemizde öğrendim. 1 numaralı Pontiac güvenen yarışseverler tarafından kuponlarda risk edilebilir. Rakip arayan yarışseverler öncelikle 3 numaralı İstanbul'u değerlendirmeleri gerekir ki Bursa'daki son yarışını kazanarak İstanbul'a geldi. Bu mesafeye iyi koşan Safkan Gökhan Kocakaya ile ciddi rakip olacak. 7 numaralı Yeni Lira çok fazla sıkıştırılmadan kum pistte gördüğü yarışlar sonrası İstanbul'da ciddi bir hazırlık devresi geçirdi. Çim performansı çok daha iyi olan Safkan ki bu mesafede grubun en iyi performansına sahip ismi Halis Karataş'ta hata kollayacak ve geçtiğimiz hafta çok kolay kazanarak nedenli formda olduğunu gösterdi. 1.22.57'lik performansıyla bu grupta ön plana çıkan isimlerden 2 numaralı Butöre dikkat diyoruz. Öncelik 1 numaralı Pontiac'ın, 3 numaralı İstanbul ciddi rakibi, 7 numaralı Yeni Lira, 2 numaralı Butör hata kollayacak isimler. 6. koşu Altılı Ganyan'ın 5. ayağında sıra 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarına mahsus 5 şartlı koşu 1200 metre mesafede bir sürat yarışı olacak. Politrek pistte toplam 11 safkan var. Gökçeada ve Peksoy bu koşuda ekürüler, Taniyit ekürüsünün safkanları. Evet, koşuya şöyle bir baktığımızda ön plana çıkan ismin 6 numaralı Gökçeada olduğunu görüyoruz. Neden? Bu safkan son yarışında 1500 metre mesafede start aldı ve ekürüsü Peksoy'a bir anlamda fedai olarak koştu. Çünkü kendisi için biraz da uzun bir mesafeydi. Ama bugün için baktığımızda Gökçeada'nın 1200 metrede start alacak olması kendisi için çok büyük, büyük bir avantaj teşkil ediyor. Çünkü çok süratli bir yapıya sahip olan bu safkan Halis Karataş'la ön plana çıktığını düşünüyorum. Bana göre günün en güvenilir ismi 6 numaralı Gökçeada ki 10 numaralı Peksoy yine ekürüsü de formda ekürüsü de bu yarışta kendisine destek olacak. Evet, 6 numaralı Gökçeada'yı kuponlarımızda tek olarak değerlendirebiliriz. Bahis oyunları yönünden rakip arayan yarışseverlere öncelikle 8 numaralı safkanı değerlendirmelerini öneriyorum. Göktuna'yı ve Bursa'dan çok çok hazır ve formda gelen 1 numaralı Anka rakiplerinin hatasını kollayacak. Günün son koşusuna geçiyoruz. 3 yaşlı İngiliz taylarının 2 şartlı koşusu 1400 metre mesafede çim pistte toplam 14 tay katılıyor. Sefit ve Nelit bu koşuda ekürler.
Benim favorim 4 numaralı Sefit olacak. Start aldığı iki koşusu da gayet başarılı olan bu safkan çim pistte uyum sağlaması halinde ki orijin olarak da çim pistte yatkın, dereceli işlerle hazırlandığı yarışta birinciliğin güçlü adayı, eküri avantajı da var 4 numaralı Sefit'in. Ciddi rakip olarak 8 numaralı Kompetus diyeceğim. Son koşuları çok fazla ölçü alınmamalı. Bu safkanın çok çok iyi hazırlık devresi geçirdi. Uygun rakipler arasında Yalçın'a karşı da öncelikli rakip olacak. 10 numaralı Sarı Fırtına'ya dikkat diyeceğim. Ekibinin bu yarışta çok güvendikleri ve orijin olarak da bana göre grupta ön plana çıkan, değerlendirilmesi gereken bir diğer safkan ve 11 numaralı Trans Akustik Kurt Ekürisi'nin, özür dilerim, ilk startını kazanma başarısı göstermişti. Barış Kaya adına koşacak bu yarışta. Halis Karataş da start alıyor bu safkan, ancak ilk startını kazandıktan sonra, çok kolay kazandıktan sonra uzun süre ara verdi. İstanbul sezonuna hazırlık yaptı. Bugün için uzun aradan sonra dinçlik yarışı yapacak olması bir dezavantaj olabilir. Bu nedenle ben biraz geri planda tuttum ama çok yetenekli bir safkan olduğu ve önümüzdeki yarışlarda mutlaka ve mutlaka başarı düzeyini üst seviyeye çıkaracağı unutulmamalı. Bu yarışta her ne kadar sürpriz görünse de sıralamam 4, 8, 10 ve 11 şeklinde. Sürpriz arayan yarışseverler bu koşuda 2 numaralı beyaz bayrağa dikkat diyeceğim. İlk startını kazanma başarısı göstermişti ki Ketrex önünde. Ketrex daha sonraki yarışlarında ne kadar yetenekli bir isim olduğunu gösterdi. Son iki yarışı bu safkanın performansı bana göre ölçü alınmamalı. Bu yarışta cazip bir isim arıyorsanız 2 numaralı beyaz bayrağa dikkat diyorum. Evet, günü şöyle bir toparlarsak banko olarak önereceğimiz safkan Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 6 numaralı Gökçeada ki 10 numaralı Peksoy'la ekürü olarak koşuyor. İkinci tek arayan yarışseverler 3. ayakta 8 numaralı Özten'i, 3. tek arayan küçük bütçeli kuponlarsa 4. ayakta 1 numaralı Ponçak'ı değerlendirebilirler. Hepinize mutlu bir gün ve tabii ki İstanbul programında da bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın efendim.